Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başka bir Genshin Impact göreviyle karşınızdayız. Bugünkü görevimiz burada olacak. Bunun için ya buraya ya da buradan gidebilirsiniz. Hemen ışınlanalım. En yakın bölge ama tırmanmamız gerekiyor baya. Ya baya yüksek gördüğünüz gibi. Şu hemen yanınızda bulunan kuşu kullanabilirsiniz. Buradan bir. Hop, buradan gördüğünüz gibi hızlıca çıktık. Burada yenmeniz gereken bir iki düşman var. Birincisi gördüğünüz gibi orada. Hemen zaten yine ara sahne girdi. Aa, Alp para pakla konuşmayı dene dedi değil mi o? Ve sen kimsin? Bu mu? Ha bu. Sanırım.
貫こう。
Yep. Alpaka oyuncağı da almışız. Güzel. Bu görevimiz de bu kadar arkadaşlar. Başka bir görevde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu niye böyle? Neyse. Hoşçakalın. Bay bay.